Sosyal medya hesabından ve resmi internet sitesinden paylaştı Sarı Kırmızılar. Fenerbahçe'nin 28 şampiyonlukla ilgili bir başvurusu var Türkiye Futbol Federasyonu'na. Ona istinaden şöyle deniliyor. Bilindiği gibi Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde yapmış olduğu meşruiyette bulunmayan 28 şampiyonluk konulu başvuruya karşı Galatasaray Spor Kulübü tarafından Türkiye Futbol Federasyonu'na 23 Mart 2021 tarihli dilekçemizde başvurulmuştu. Devam eden süreçte 21 Nisan 2021 tarihli ikinci dilekçemizde ilk başvurumuza ek beyan ve itirazlarımızı da Türkiye Futbol Federasyonu'na iletmiştik deniliyor ve açıklama şöyle tamamlanıyor. Galatasaray Spor Kulübü bugün itibariyle müzesindeki 22 şampiyonluk kupasıyla ve 4 yıldızıyla Türkiye'nin en çok Süper Lig şampiyonu olan kulübüdür. İmza Galatasaray Spor Kulübü.
Süper Lig şampiyonu en çok Galatasaray'ın, doğru bir açıklama. Ama Türkiye'nin en çok şampiyon olan kulübü Fenerbahçe'dir.
Şimdi
28 şampiyonu vardır.
tamam. Fenerbahçe'nin şampiyonlukları da verilsin.
Ama Süper Lig kurulduğundan beri en çok Galatasaray şampiyonu.
Şimdi bir Serdar Kelleci de araştırma yapmış.
Doğru.
Fenerbahçe.
Ben de o araştırmayı yapıyorum.
Ha, Süper Lig'de.
Şimdi Fenerbahçe ile birlikte o kadar çok başvuruları olacak ki Fenerbahçe'nin verilirse en az Trabzon'un da bölgesel olarak o bölgede şampiyonluğu olmuş.
Süper Lig ve Galatasaray. Şimdi
Onlar da başvuracak mesela. O bölgesel şampiyonlar da başvuracak.
Fenerbahçe'nin başvurusunda 9 Fenerbahçe şampiyonu var. Yanlış bilmiyorsam ya 3 ya 4 tane Galatasaray şampiyonu var. Beşiktaş şampiyonlukları var. 2 tane Gençler Birliği şampiyonu
Trabzonspor'un da 20'ye yakın şampiyonluğu var. Serdar da hazırlıyor haberini. Yapacağız birlikte.
var. Trabzon
Yani bir sürü. Çünkü niye? Trabzon'u almamışlar mesela.
ha yapsınlar tabii, milli ligse.
Hepsi. Ben de onu diyorum.
Hayır, milli ligse hayır, belgelerini hazırlasın, onlar da başvursun.
Milli liglerde bölgesellere bölünmüş mesela. Kimi seyahate gelemiyorum demiş. Yani gelemeyince mesela İzmir, Ankara, İstanbul gelmiş mesela. Trabzon uzak olduğu için ulaşım sorunu olmuş, bilmem ne olmuş. Siz demişler o bölgede yapın. O bölgede yapıp şampiyon olmuşlar. Diğer bölgelere Doğu Anadolu'da da olanlar olmuş mesela.
O bölgesel şampiyonluk olur.
Ha, bölgesel ama tamam da yerel
Ama gelemediği için bölgesinde şampiyon olmuş ama
Ama Fenerbahçe'li Galatasaray'ın da var bölgesel şampiyonlukları.
Fenerbahçe'ninki de öyle. Tamam işte evet. Onu diyorum.
Yani aynı Zeki'nin dediği gibi.
Onlar da eklenecek. Onu diyorum. Onlar da itiraz edecek. Ya onlar da geliyor itiraza.
Ama burada bak, burada söylenen Fenerbahçe'nin iddia ettiği milli lig. Türkiye çapında oynanan şampiyonluk.
Ama milli lige diğer ligleri alamıyorlar işte.
Yoksa Galatasaray'ın da var İstanbul şampiyonlukları, Fenerbahçe'nin de var, Beşiktaş'ın
Tamam.
Beşiktaş'ın da var.
da var. Bir sürü bölgesel şampiyonluk var ya.
Tamam işte. Ama işte hepsini bir araya alamadıkları için hepsi yani.
Ama bunlar alınanlar işte.
Ama 4 tane 5 tane bölge al.
Ya Trabzon zaten 67'de kurulmuş abi.
İdman Ocağı'nın ne olacak?
O zaman İdman Hoca'nın şampiyonluklarını konuşursun yani.
Trabzon İdman Ocağı'nın şampiyonlukları. Tamam işte. Onlar da başvuracak.
Onlar da Trabzonspor'un
Trabzon başvuracak mesela.
Ha bence
İdman Ocağı'nın
çatısı altında
başvurması lazım.
şampiyonluğu için.
birleştiği için eklenecek.
Ha başvursun tabii.
Ben onu diyorum zaten. Bütün şampiyonluklar verilsin. Geçen programda da söyledim. Fenerbahçe haklıdır. Verilsin şampiyonluğu. Diğerleri de haklıdır. Varsa şampiyonluklar verilsin.
Abi,
Ama farklı statüde mi verilir?
Galatasaray'da verilmesin diye başvuru yapıyor.
Nasıl? Ama hayır. Şimdi Galatasaray 1959 sonrasına geçersen farklı ama bu şampiyonluklar da verilmek zorunda. Takımlar şampiyon olmuş kardeşim. Müzelerinde kupa varsa onların şampiyonluğunu kabul edeceksin.
Çok yaşa.
Bu kadar basit.
Peki dönelim son bölümde yarınki maça.
Trabzonspor hakkıyla şampiyonluğu kutluyor. Kutlamalar devam ederken bir yandan da Ziraat Türkiye Kupası da finale hedefliyor.
Yani hedefliyor, tamam iyi kadroyla çıkıyor da işte o rehavet, şampiyonluğun getirdiği rahatlık.
1-0'ın rövanşında.
Evet, Abdullah Avcı tamam çifte kupa ama dediğim gibi yani şampiyon olan takımı sahaya odaklanması çok zordur.
Zor ama geçen sezon Beşiktaş'ın Süper Kupa örneği var. Bizim muhabirlerimiz Beşiktaş'la birlikte kutlamalardaydı.
Ama
Daha doğrusu kamptı güya o ama İzmir'de kutlamaya dönüştü.
ha olabilir.
Muhabirlerimizin aktardığı bilgiler olarak söyleyeyim.
Ama
Rozier mesela en çok kutlayan isimlerden biriymiş son geceye kadar ama ertesi gün maçta en iyi oynayan Rozier'ydi.
o final tamam da ama finale oynarsın ama daha finale gelmedi Trabzonspor.
Futbolcu psikolojisi de ilginç Güvenç Hocam.
Yani o
Ama tek maçta o patlamayı da yapabilir belki.
Şimdi ne var biliyor musun? Bir tek bir şey var burada.
zor olur ya. Ben yani kolay maç değil.
Bunlar çok erken şey yaptılar, şampiyonluğu kazandılar.
Değil.
Bir de büyük rehavet olabilir. Orada çünkü son maçtı Göztepe maçı.
Ama Abdullah Hoca da yok. Tam tersine kadroda lig için
Yok tabii. Hocalar da olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Hocada da olur yani.
değişikliğe gitti hoca.
Tamam da hocada da olur. Niye olur biliyor musun?
İstiyor ama yani kupayı da istiyor.
İstemez mi?
Tamam istiyor da fark etmiyor.
Herkes ister kupayı.
Bak bir yerden bazı şeylere mani olamazsın. Beşiktaş'ta son maçta o Göztepe maçı değil mi orada? Yani o bitti. Hemen akabinde maç oynandı. Şimdi burada öyle değil. Burada aradan geçti bir tane maç, bir hafta geçti falan filan. Bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum ama hayırlısı tabii ya. Hak eden kazansın.
Abi
Hikmet Hoca da iddialı ama Hikmet Hoca'nın da tabii şanssızlığı her yayında söylüyorum.
Tabii. Çok zor maç.
Hani önce Fenerbahçe'yi sonra Beşiktaş'ı ile ardından Trabzonspor'la eşleş.
Evet. Sonra evet, çok güzeldi, doğru.
Finalde Brezilya ile karşılaşırız diye tarihi bir sözü var hocanın ki hakkı yani onun da.
ya büyük takımlar karşı çok iyi oynuyor.
Evet.
Çok iyi oynuyor.
Sen Fenerbahçe maçta yorumcuydun, stat'taydın Gürcan abi.
Tabii.
Baktım geçen kadroya, tam kadro çıkmış şey maçına, biliyor musun?
Antep maçına ama mecbur düşmeme maçı çıkamazdı. Yani bir sürü dedikodu olurdu.
Doğru.
Ha?
Bir sürü dedikodu olurdu ki iyi maç oldu o da. İyi oynadılar.
Bu sezon Trabzonspor, Kayserispor maçları da iyi maçlar oldu.
Yani
Trabzon'daki maç unutulmaz lig maçı.
Evet.
Kupa maçında da iki takım mücadelesi çok iyiydi ilk maçta.
Evet.
Rövanşta o güzellikte olur.
1-0'lık avantajı var tabii Trabzonspor'un, koruyabilir mi ya da gol atar mı? Tabii onun Abdullah Avcı mutlaka çalışmasını yapmıştır ama ben uzatmaya gider diye düşünüyorum o maçın. Ben uzatmaya gidebileceğini düşünüyorum.
Ben Nwakaeme oynarsa
Bilmiyorum.
Zaten Ender Bilgin ve Erman Toroğlu bir araya geliyor. O maç uzatmaya gider. <laughs> Bu arada onlar da şu anda Kayseri'deler. Bir yandan da bizi izliyorlar.
Selam olsun onlara da.
Selamlarımızı gönderelim. Kayseri'nin lezzetlerini tadarak tabii pastırma başta olmak üzere de ekleyelim. Erman Hocam da orada. Yarın gün boyu yayınlarımız Kayseri'den olacak.
orada şey var. Neydi? Çiti Kapı Osman var.
Evet.
Erman abinin arkadaşı. Geçen
Bize de birer dilim pastırma gelir inşallah Gürcan abi.
kupa maçında.
<laughs> İnşallah bekliyoruz.
Gelir mi dersin?
Ender Bilgin'e buradan değerli A-Spor Koordinatörü Ender Bilgin'e sevgilerimizi ve pastırma dileklerimizi
Yani Erman Hoca yakalırsa gelmez de Ender getirebilir.
Eskiden Süleyman Hurma Başkan vardı orada.
<laughs> canlı yayında iletelim.
Sürekli gönderirdi. Medya ile arası çok iyi olduğu için gazetelere gönder.
Kim?
Süleyman Hurma Kayseri'de çalışırken Gönderirdi.
Ha.
Gazeteciler.
Gökhan Keskin hocam orada, Mehmet Yılmaz orada. Yani kadromuz, oradaki kadromuz da müthiş.
Müthiş.
Oradan pastırma gelmez oradan buraya.
Mantıcıya gitmişlerdir. Meşhur mantıcı var ya.
Gel, kalabalık hocam.
Buraya pastırma gelmez.
Çarşı içinde meşhur mantıcı var. Oraya gitmişlerdir kesin.
Yunus Emre Sel orada, Sinem Ökten orada, Sercan Dikme'yi gönderdik, Ulaş gidiyor ekibimiz.
Hepsi. Ulaş orada. Evet.
Sağlam.
Tam kadro orada. Gün boyu da o heyecanı yaşatacağız izleyenlere de.
Bizim Raşit vardı şeyin içinde. Çarşının içinde. Ne haber Raşit diyorduk. Abi bir saniye diyordu. Tuk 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 kesiyordu. Bir tane tabii kendi eliyle bir tane tüp geliyor.
Zaten onu makineyle kesmeyecek değil mi o kendi eliyle?
Nereden geldiğini anlayamıyorsun. Tak üstüne tava. Yağlar, yumurtalar, şunlar bunlar derken 15 dakika içinde böyle buluyorduk yani.
Ama
Ya ben
<laughs> Kendimizi.
pastırma bıçakla kesilecek ve çemeni de sıyrılmış olmayacak hocam. Yeni moda çıktı.
evet.
Önce tosttan salça adeti kalktı.
Yok yok.
Şimdi de çemensiz pastırma diye bir şey çıktı.
Çemen, ben sana söyleyeyim mi?
Olur mu ya? Ben o çemeni sordum.
Karşıyım hocam.
Bak şimdi ben o çemeni.
Çemeni sıyırmak lazım. Çok ter, çok kokuyor
Yok.
Evet.
abi.
Ha bir dakika ya, bir şey söyle.
Ama tadını da o
Çok kokuyor. Doğru,
Çemen neden
veriyor hocam.
haklısın ama
yapılıyor biliyor musunuz?
Çemen ayrıca da satılır biliyorsun kahvaltılık
Bir dakika,
tabii tabii.
sos olarak.
çemen neden yapılıyor biliyor musunuz?
Neden?
Ha?
Sarımsak.
Hocam program bitirken insanları da acıktıracağız bu saatte ama.
Ben çabuk söylüyorum. Ya yok. Ben zannediyordum ki hani domates şu falan. O çemen otmuş biliyor musun?
Ot tabii.
Evet.
Adam dedi ki biz bunları yaralara sürüyoruz dedi, biliyor musun?
Baharat. Evet.
Şifa.
Orada yaşlı bir adam yaralara sürüyoruz dedi. Millet orada çemensiz pastırma mı yenir? Koksun arka, o zaman hiç yeme ya.
Evet.
Ben de çok severim.
%100 katılıyorum hocam.
Ben yemiyorum zaten.
Allah Allah.
Çemen de severim.
Teşekkür ederim.
Ben yemiyorum pastırma.
Niye?
Hiç yemem.
Allah Allah.
Kokoreç ve pastırma hayatım boyunca yemedim.
Ay kokoreç de.
Onun için bak, onun için şey oldun.
Abi neler neler kaybettin.
Covid oldun onun için.
<laughs> Farkı aynen bravo.
Bak. <laughs> Al al işte.
<laughs> Aynen
<laughs>
Peki futbola dönelim.
bravo.
Nasıl bir maç ve sonuç bekliyorsunuz son bölümde yarınki maça dair görüşlerinizi alalım.
Abi dediği gibi Zeki, o 1-0 cebine koydu. Trabzonspor'sun. Tecrübeli oyuncuların da var. Takımı da sakladı Abdullah Hoca.
Evet.
Daha diri bir takımla çıkacak. Maçı yönetebileceklerini düşünüyorum ama bir teknik adam olarak Güvenç abiye şey yapmak lazım, kulak vermek lazım. Yani şampiyonluk rehavetinin kupayı aldılar.
Güvenç Hocam'dan da bir cümle alalım, kapatalım.
Takımın üstünde baskı kalmadı.
Tabii.
Eğlense bir kimsenin bir şey diyecek hali var mı? Yok.
Yok.
Yani o psikoloji, o motivasyon etkilerse etkiler.
Favoriniz bir kelimeyle favori Trabzon mu?
Trabzonspor.